Edirne'nin Havsa ilçesine bağlı Şerbettar köyünde iki bin on bir yılında İlköğretim Okulu ikinci sınıf öğrencisi sekiz yaşındaki Hasret Karakoç'u kullanılmayan bir evde toprağa gömerek öldürdüğü iddiasıyla yargılanan on dokuz yaşındaki Serkan Şen yirmi iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Edirne birinci Ağır Ceza Mahkemesi Serkan Şen'e ağır hapis cezası verirken tutuksuz yargılanan sanığın annesi Sebahat Şen ile kardeşi Şenol Şen'in ise beraatına karar verdi. üç yıl süren yargılama sonunda varılan kararda Serkan Şen'i önce ömür boyu hapse mahkum etti. Ancak suç işlediği tarihte on sekiz yaşından küçük olması nedeniyle ceza yirmi iki yıla indirildi. Tutuksuz yargılanan anne ve ağabey ise son duruşmaya katılmadı. Bu arada İstanbul Adli Tıp Kurumu'nun mahkemeye gönderdiği raporda Hasret Karakoç'un başına sert bir cisimle vurulduğu ancak toprağa gömüldükten sonra nefessiz kalarak öldüğü belirtilmişti.